Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere koli açılımı yapacağım. Ee, burada bir kolim var. İmren Işık YouTube kanalından aldığım ürünler bunlar. Ee, yakın zamanda Koreli, Çinli türler geldi. Onlara siparişini vermiştim. Bazı türler hoşuma gitti. Çok bir şey almadım zaten. E, almışken şu da gelsin, bu da gelsin diye eklediğim bir iki tür oldu. Gelmişken Emine Hanım'a birazcık destek olmuş olalım diye düşünerekten birkaç tane tür aldım. Şöyle güzel bir tür var. İsmini inanın bilmiyorum. Yine elegans türlerinden bir şey bu. Elegans familyasından muhtemelen. Şöyle kenara koyayım şu kısma doğru. Şunu da şöyle çekelim. Şurada koca koca e, cluster satılan türlerden vardı. Şu şekilde bakın. Ben fazla cluster sevmiyorum bazı türlerde. Mesela bunda cluster çok hoş durmuyordu. Hoşuma gitmedi yani. Biraz şöyle baktığınız zaman şeyi andırıyor. Silüet var ya. Ona benziyor. Bilmiyorum, bakarsınız silüettir de bu başka bir isim de deniyor olabilir. Şurada Chuhensis mi ne öyle tuhaf bir isim olan bir tür var. Zor okunuyor zaten. Yazarken de canımız çıkıyor. <laughs> Böyle bir tür aldım. Tırnaklı bakın. Benim hani tırnaklı bir türüm var ya, böyle ucular çok güzel tırnaklanıyor. O türde. Bu da şöyle kuru kök haline geldi. Bunu da şöyle kenara koyacağım. Ve benim sırf bu kargoyu oluşturma sebebim burada. Hemen burada bakın ne var. Agovadis'in kristal türü var. Görüyor musunuz? Şöyle üfleyeyim dedim ama. Şöyle tırnaklı ve kristal türler. Harika değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Bu da bu şekilde. Hemen diğer kargoma geçiyorum. Bu kargoda da şu pislikleri alayım. Şöyle pislikleri de çeyizlik şeyleri alayım. Hatta bakın burada bir tane düşmüş. Şeye benziyor ya, bir, bir mantar türü vardı bizde. İçi kızıl, yok içi kızıl, halı saçağı derler. Bizim memlekette halı saçağı diye geçiyor.
Ona benziyor böyle kıvır kıvır olması. Şimdi şunu hemen şöyle kenara alayım. Bunun da içindeki çöpleri. Ha, bu kargoyu da kimden aldım? Succulent Daylight sayfasını aldım. Bazı türlerin e, içinde değil, o ayrı paketlemiş muhtemelen, bilmiyorum artık ne çıkacak. Ne aldığımızı hatırlamıyorum zaten de. Şurada bir tane Lavulensis var. Çok tatlı değil mi? Yapraktan yetiştirmiş. Ya da cluster, bilmiyorum. Hemen burada sen benim var ya tırnağıma makas bile sukulenti var. Şöyle tırnaklı bakın. Biliyorsunuz ben tırnaklı bir tür seviyorum her zaman. Tırnakçıyım ben. Şurada da yine ellerim var. Dediğim gibi bunu niye almışım bilmiyorum ama olsun, iyi ki almışım. Şu. Belki severim ilerleyen zamanda. Ben destek olmak için almışımdır muhtemelen. Ve burada beni benden alırsan sukulentleri sana bırakmam. Tırnak türüm var. Bakın. Sallıyorum şu an ha sözleri. <laughs> Kiminiz de bazen komik gelebilir, kiminiz ne alaka diyebilir ama olsun yani. Boş boş video çekmek değil, en azından bir şeyler uyduruyorum. Bir çaba içerisindeyim. Hemen şurada. Ben işte şey ayıklama derdi de başka ya. Bak şimdi. Neden bunun yaprağını temizlemişsin? Ben temizlerdim Demet abla. Yaprak temizleme işini bana bırakın. Şöyle bakın, güzel bir türüm var. Bu bende şimdi siz görün nasıl güzel olacak. Şöyle işte burada çok güzel bir tür var. Bu bende kim bilir nasıl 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 güzel olacak. Bir bakacaksınız, sonra tekrar bir daha bakacaksınız. O derece güzel olacak yani bu. Bunu da şöyle koyalım. Ve burada bir tırnak türü var. Gerçi ben bunu aldım mı acaba bilmiyorum da hatırlamıyorum. Almış da olabilirim. Şöyle bakın. Odaklamada şöyle bir tür var. Bunlara küçük saksılar dikeceğim. Var ya benim küçük saksılarım. Bir yere belki satabilirim diye düşünüyordum yani. Ona bunu da hemen şöyle bakın. Marcus var. Bu da herhalde yayvan bir tür, sarkan bir tür de olabilir. Bunu da askılı saksılardan birini dikeceğim. Ah Demet abla, bana iş çıkarttın. Bunları biraz el yaptırıp topraksız yapsaydın da ben bunları yastığa doldursaydım ya güzelce. Şöyle sallayayım dökülsün.
Buradan satıcılara sesleniyorum. Lütfen elyafları temiz bir şekilde bırakın. Toprak olmasın. Ben onlara yastık yapıyorum. Burada da yine bir aqualis var. Bu da benim ilk defa besleyeceğim bir tür. Bakayım sağda solda bir şeyler kalmış mı? Tamamdır. Böyle arkadaşlar. Burayı da şöyle biraz temizleyeyim size. Şunu güzel bir saksı alıp dikmeyi düşünüyorum. Biraz daha böyle yayvan. Askılı saksı olur aslında buna ama bu yavaş büyüyeceği için heh, bak İmren abla temizlememiş. Ne güzel. Bana böyle temizlenmiş göndermeyin kardeşim. Temizlenmemiş olsun. Ben buradaki kuru yaprakları temizlerim. En sevdiğim iş çünkü yaprak temizlemek. Şöyle. Burada da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstereyim. Bunlar direkt toprağa ekilip dikilecek türler. Sanki ben birkaç bir şey de almıştım ama kesin Demet abla unuttu onları. Neyse. Şimdi balkonu da çekmeden videoyu kapatmayayım dedim. Buraları da görün gene. Az daha unutuyordum burayı çekmeyi. Koli açılımı yapıp videoyu kapatacaktım neredeyse. Son anda aklıma geldi. Bakın şurada yeni aldığım türüm var. Bunu hemen diktim. Şurada da ufak türler var. Onları bir yere diktim topluca. Şu türümü de yeni diktim. Bu arada toprağım geldi. Bunları aradan hemen diktim. Çünkü güneş vardı. Güneş e, direkt vurduğu için problem olmasın, pişmesinler diye diktim. Yani birkaç tane video çekmeye çalışacağım eğer toprak dikimle ilgili. Çünkü değişmesi gereken e, saksılar var. Bakın özellikle şu. Görüyor musunuz? Tamamen böyle toprak keçeleşmiş. Bir an önce değişmesi lazım. Burada bir tane de yeni tür aldım. Bakın şurada. Şöyle özel türlerden bu. Bu türü arıyordum. Aslında almışım ben bunu ama bunu görünce de dayanamadım. Bu türümü de e, sukulent günlüğümden aldım. Hemen bizim eve yakın bir yerde serası var. Ondan aldım. Şöyle bunları da yine İmren Işık'tan almıştım. Şurada bakın kellesini aldım. E, orbiculatam vardı. Bunları köklenmesi için iki saksıya böyle diktim. Daha sonra büyük saksıya edinirsem büyük saksıya dikeceğim. Burada yine madibalarım var. Bakın şunları toprağını değiştirdim. Bu arkadaşım normal kırmızı saksıydı. Yani şu kırmızılardaydı. Porselen saksıyı aldım. Çünkü bu renklerin porselen saksıya uyumu çok güzel oluyor.
Şu arkadaşımı da toprağını değiştirdim. Çünkü keçeleşmiş toprağı. Değişmesi gereken e, saksılar mevcut daha. Mesela şu hala e, ekilecek bekliyor. Şunu da aynı şekilde. Buna bir büyük saksı bulsam aslında şöyle antika saksı gibi iyi olacak ama herhalde onu e, çorba kaselerinden birine dikeceğim gibi gözüküyor. Yine burada variegata para ağacım var. Yavaş yavaş hareketlendi. Bakın şunu da yine sukulent günlüğümden aldım. Bu neydi? Luella, yani Luella Cristat diye geçiyor. Burada da yine M S Sukulent Mustafa Sonkaya sayfasından aldım. Şu ikisinin renk uyumu nasıl? Bakın görüyor musunuz? Kırmızı beyazlı renkli. Şurası şöyle. Hoşuma gitti. Şurada da yine Cristat Agovadis'im var. Çinli tür. Ee, şu an üç tane Cristat'ım oldu. Bu türü istiyordum çünkü çok hoş duruyordu. Biraz daha tabi e, parlasın, tutunsun daha güzel olacak. Bu da yine diğer bir türüm. Burada yine para ağacım var. E, dibinde manevi değer olan taşım var. Şöyle hemen buradan da bunları göstereyim. Şunu da keseceğim demiştim. Kafaya koydum, bunu keseceğim. Çünkü şu yavruların büyümesini istiyorum. Burası bu şekilde. E, cam önlerini de şöyle göstereyim hemen size. Ha, bu arada yerdeki türlerimi göstereyim. Bunları e, ektim. Burada bakın şöyle bir özel tür e, salmon var. E, bu Nilüfer ablanın. Onun için aldık. Hemen burada da yine cam önlerinde diğer türlerim var. Hava biraz yağışlı bugün. Şansımızda bir yağış var ama kıbleden geliyor yağmur. Buraya vurmuyor bu sefer. Şöyle göstereyim. Buradaki türlerimi özellikle şunları koyuyorum ki burada formal çabuk alıyorlar. O yüzden onları oraya koydum. Anaçları öne koydum. Küçük saksılar çünkü düşebilir. Bu şekilde ayarladım. Hemen burada da bu türlerim var. Burası da bu şekilde. Burada da bu türlerim var. Ee, şu Marcus'u da Succulent Daylight hediye koymuş sağ olsun. Onu da bu türü buraya ektim. Burada hatırlarsanız özel türü böyle sarkan bir türüm vardı. Onu da e, böyle bir nasıl diyeyim size, yoğurt tarzı bir şey oluyor ya. Bir güveç değil de yani demir güveç tarzı. Bakraç tarzı tamam. Köylerde bakraç derler. Bizde helkek derler de. O şekilde bir şey diktim. Onu da şimdi göstereceğim. Burada bu türlerim var. Şöyle.
Bunları geçen hafta sulamıştım. Bu hafta çarşamba günü yine sulayacağım. Çünkü sulandıkları için bakın canlanmaya başladılar. Kök yapısı oluştuğu için tutunuyorlar yani. Burada da bu türlerim var. Şurada bir tane minima mıydı? Aradan çürüdü o. İki tane kaldı. Bakın az önce gösterdiğim tür herhalde bundan. Ama olsun, yedeklemiş olduk. Bak olmadı, Nilüfer ablaya hediye edeceğim onu da. Hemen o dediğim tür de şu yukarıda, bakın şuraya astım. Hatta yakınlaştırayım. Şurada. Şu an karanlık gibi gözüküyor ama e, köklenmesi için e, oraya koydum tabii doğal olarak. Çünkü özel bir tür. Benim için de değerli. Çok güzel çiçek açıyor, ondan dolayı e, korunaklı bir şekilde köklenmesini istedim. O yüzden oraya astım onu da. Burası da bu şekilde. Burayı zaten biliyorsunuz. Bakın. Bu taraftan yağmur yağdığı için sukulentlerim sulandı. Yağmur suyuyla tam istediğim gibi oldu yani. Hemen burada da böyle devam ediyor. İyi oldu yani buradan sulandıkları. Normalde yağıştan dolayı suyu almazlardı genelde. Ama yağmurun yan yağması güzel oldu. Şurada da bir yavru geliyor. Bazı türlerin yavrusunu alacağım tabii. Sevdiğim türleri, özellikle şunları. Bunların yavrularını değerlendireceğim. Bakalım. Bahçeye bir planım var. Eğer yapabilirsem bu sene ufak bir sera yapacağım. Çok sevdiğim Agovadis türlerine bu cam önlerine de bakacağım. Diğer türlerimi de bahçeye indirebilirim. Burası da bildiğimiz gibi. Sanki burayı çekince bir te- telefon donuyormuş gibi bir his oluşuyor içimde. İkidir sanki öyle geliyor. Şurada yine bir nolon var demiştim daha önceden de. Çok güzel yavrusu var. Herhalde bu da kristat oldu. Artık kanaat geldim. Kristata dönüyor. Şu arkadaşım bu şekilde. Yine buradaki özel var. Burası böyle arkadaşlar. Çok fazla bir şey yok burada biliyorsunuz. Tek cam. Burada bir sarkan türüm vardı. Onu teyzeme verdim. Bu saksıya da bu şekilde yavrulu türümü ektim. Burada da klavatumum vardı. Biliyorsunuz dondan etkilendi. Böyle bir saksı daha vardı elimde. Ona da bu türümü ektim. Bu türümü de e, Meltem Hanım'dan almıştım. İlk sukulent zamanlarımda. Şimdi çok güzel bir tür oldu. Klavatumumu da göstereceğim birazdan. Burada yine bu türlerim var.
Bunları buraya alıştırıyorum yeniden. Çünkü bunlar burada değillerdi. Esterim var. Yine Blue Minimal var. Burada bu türlerim var. Hatta şöyle devam edeyim. Bu kısımda bunlar var. Şurada salmonum var. Yine bir lolom var. Blue Elf'im var. Şuna da bir sarkan saksı bulmam lazım. Bak bir hafta on güne ne kadar doldurdu burayı. Burada şöyle bir türüm var. Böyle bir türüm var. Şansımıza küsüm. Bu arada teyzem evde yok. O yüzden çekemiyorum orayı. Bunlar da bu şekilde. Son olarak da klavatımım vardı. Bakın e, dondan etkilenmişti. Hazır toprağımda gelmişken e, kelle aldım. Klavatımdan gençleştirme yaptım. Eğer e, olumlu bir sonuç alırsam bu şekilde devam edecek. Eğer aralardan aşırı bir derecede çürüme vesaire olursa komple klavatımdan vazgeçeceğim. Çünkü önemli türlerim var. Burada da yine Nilüfer ablama vereceğim sedemum var. Bakın şöyle hemen buraya koydum bunu da. Şimdilik burası bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Hepinizin bayramını tekrardan kutluyorum. Bayram da bitti zaten de. Yine de çok bayramlara ermeyi nasip etsin Cenab-ı Allah. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Instagram'da da Coleus Afrika sayfama beklerim. Oradan da ara ara fotoğraflar, videolar atıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.